Bugün sizi, 1945 baharının sessiz ama ağır Avrupa'sına götüreceğiz. Savaşın bitişinin ardından kıtanın yaşadığı büyük yıkımı, halkın ayakta kalma mücadelesini ve Amerika'dan uzanan yardım eliyle tarih sahnesine çıkan Marshall Planı'nın hikayesini adım adım inceleyeceğiz. Hazırsanız, tarihin bu kritik dönemine birlikte tanıklık edelim. 2. Dünya Savaşı 6 yıl boyunca kıtayı kasıp kavurmuş, milyonlarca insanın hayatını almış, şehirleri haritadan silmişti. Berlin, Varşova, Rotterdam, Dresden, Londra'nın doğusu, neredeyse yerle bir olmuştu. Ufka kadar uzanan gri moloz yığınları, yanmış ahşap kirişler, devrilmiş beton bloklar arasında yaşam mücadelesi veren insanlar, yeni bir barış dönemine değil, adeta enkazın ortasında uyanmaya başlamıştı. Savaşın sonunda yaklaşık 40 milyon insan yerinden edilmişti, tren istasyonları, kamyon kasaları, geçici kamplar ve terk edilmiş fabrikalar, evini kaybedenlere sığınak olmuştu. Tarım üretimi neredeyse tamamen durmuş, tarlalar mayınlarla kaplanmış, traktörler hurdaya çıkmış, çiftçiler ya cephede ölmüş ya da sakat dönmüştü. Ekmek, süt, et gibi temel gıdalar karneyle dağıtılıyor, kara borsada fiyatlar astronomik seviyelere çıkıyordu, bir aile haftalık ekmeğini alabilmek için saatlerce kuyruk bekliyordu. Sanayi tesisleri yok edilmiş, demiryolları ve köprüler yıkılmış, limanlar çalışmaz hale gelmişti, fabrikalar ayakta kalsa bile hammadde yoktu. Paranın değeri hızla düşüyor, bazı ülkelerde maaşlar temel gıda fiyatlarını bile karşılayamıyordu. Tüm bu fiziksel yıkımın yanında, savaşın sosyal travması da ağırdı, milyonlarca çocuk yetim kalmış, köyler erkek nüfusunu neredeyse tamamen yitirmişti, insanlar kime güveneceğini bilemediği bir ortamda yaşamaya çalışıyordu. Bu şartlar altında Avrupa'nın kendi kaynaklarıyla toparlanması imkansız görünüyordu ve Atlantik'in ötesinden uzanacak bir yardım eli tarihin akışını değiştirecekti. Savaşın galiplerinden biri olan Amerika Birleşik Devletleri, kendi topraklarında savaşın yıkımını yaşamamış, aksine savaş ekonomisiyle sanayisini zirveye taşımıştı. Dünyanın en güçlü ekonomisine, en büyük altın rezervlerine ve tarihin gördüğü en büyük orduya sahipti. Diğer galip Sovyetler Birliği ise yaklaşık 27 milyon insanını kaybetmiş, ülkesinin batı bölgeleri yerle bir olmuştu, ancak Kızıl Ordu Berlin'e kadar ilerleyerek Nazi Almanyası'nı yenmiş ve Doğu Avrupa'da hakimiyet kurmuştu. Polonya, Macaristan, Çekoslovakya, Romanya, Bulgaristan ve Doğu Almanya, kısa sürede Sovyet etkisine girdi ve Churchill'in "demir perde" dediği bölünmenin tohumları atıldı. Savaş sonrası Avrupa'nın yıkık ekonomisi ve umutsuz halkı, komünizmin yayılması için uygun bir zemin yaratıyordu. Washington'daki stratejistler, eğer Avrupa toparlanmazsa, Sovyet etkisi tüm kıtaya yayılabilir, endişesini taşıyordu. 1947'de Başkan Truman, Kongrede açıkladığı Truman Doktrini ile komünizm tehdidi altındaki ülkelere ABD desteği sözü verdi, İlk olarak Yunanistan ve Türkiye'ye yardım sağlandı.
Ancak Amerika için mesele sadece ideolojik değil, aynı zamanda ekonomik ve stratejikti. Avrupa pazarlarını canlandırmak ABD'nin ihracatını artıracak, Batı Avrupa'da ABD'ye bağlı güçlü bir blok oluşturacak ve Sovyet etkisini sınırlandıracaktı. 1946'da Churchill'in Demir Perde konuşması ile ABD-SSCB ilişkileri açıkça bozulmuş, savaş yıllarının müttefikliği yerini uzun sürecek bir soğuk çekişmeye bırakmıştı. Artık Washington, Avrupa'yı yeniden inşa edecek ve Batı'yı güçlendirecek dev bir proje üzerinde çalışıyordu. Bu proje tarihe Marshall Planı olarak geçecek ve sadece Avrupa'nın değil, dünya siyasetinin kaderini değiştirecekti. Dünya Savaşı'nın yarattığı yıkımın büyüklüğü karşısında Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın kendi başına toparlanamayacağını çok iyi görmüştü. 1947 yılına gelindiğinde Washington'da, kıtayı yeniden ayağa kaldıracak devasa bir yardım programı üzerinde ciddi tartışmalar yapılıyordu. Bu tartışmaların ortasında, o dönem ABD Dışişleri Bakanı olan George 100. Marshall, 5 Haziran 1947'de Harvard Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde tarihe geçecek bir konuşma yaptı. Marshall, kürsüde yalnızca diplomatik bir mesaj vermiyor, aynı zamanda savaş sonrası dönemin en önemli ekonomik stratejisini ilan ediyordu. Konuşmasında, Avrupa'nın içinde bulunduğu felaket durumunu tüm çıplaklığıyla anlatıyor, ekonominin ve toplumların tamamen çöktüğünü, kıtanın geleceği için acil ve kapsamlı bir yardım planına ihtiyaç olduğunu vurguluyordu. Marshall'ın sözleri açık ve çarpıcıydı: Avrupa'nın toparlanması, yalnızca milyonlarca insanın refahı için değil, dünya barışının devamı için de şarttır. Bu yardımlar parça parça değil, koordineli ve büyük bir plan çerçevesinde yapılmalıdır. Bu öneri, daha sonra, Avrupa Kalkınma Programı olarak resmiyet kazanacak, ancak kamuoyunda ve tarihte Marshall Planı adıyla anılacaktı. Plan, yalnızca maddi yardım değil, aynı zamanda üretimin artırılması, ticaretin canlandırılması, sanayi ve tarım altyapısının modernize edilmesi gibi uzun vadeli hedefler içeriyordu. İlk aşamada Amerika, yardımın sadece Batı Avrupa ülkelerine değil, Sovyetler Birliği de dahil olmak üzere tüm Avrupa'ya teklif edilmesini kararlaştırdı, çünkü teorik olarak amaç, tüm kıtanın refahını yükseltmekti. Ancak Sovyetler, bu planı ABD'nin ekonomik ve siyasi nüfuzunu genişletme girişimi olarak gördü ve teklifi reddetti, hatta Doğu Avrupa'daki uydu devletlerinin katılmasını da engelledi. Böylece Marshall Planı, başından itibaren ideolojik bir sınır çizmiş oldu, Batı Avrupa'yı ekonomik olarak güçlendirecek, Doğu Avrupa ise Sovyet bloğunda kalacaktı. Washington, planın uygulanması için titiz bir hazırlık sürecine girdi. ABD Kongresi'nde aylar süren tartışmalar yapıldı. Eleştiriler de vardı. Bazı milletvekilleri bu kadar büyük bir mali yükün Amerikan vergi mükelleflerine zarar vereceğini savunuyor, bazıları ise Avrupa'nın kendi çabası olmadan ayağa kalkamayacağını öne sürüyordu.
Ancak Truman yönetimi, bu yardımların yalnızca insani bir sorumluluk olmadığını, aynı zamanda Sovyet etkisini sınırlandıracak ve Amerikan ekonomisine uzun vadede kazanç sağlayacak stratejik bir yatırım olduğunu sürekli vurguladı. Sonunda, 1948 baharında, Marshall Planı resmen yürürlüğe girdi ve 16 Batı Avrupa ülkesi bu programa dahil oldu. Böylece tarihin en kapsamlı barış dönemi yardım projesi başlamış, Avrupa'nın yeniden doğuş sürecinde yeni bir sayfa açılmıştı. Marshall Planı 1948 baharında resmen yürürlüğe girdiğinde, programın ölçeği ve karmaşıklığı o güne kadar görülmemiş düzeydeydi. ABD, yardımların etkili bir şekilde organize edilmesi ve dağıtılması için Avrupa İşbirliği İdaresi, Economic Cooperation Administration ECA, adında özel bir kurum kurdu. Bu kurumun başına da deneyimli bir iş insanı olan Paul G. Hoffman getirildi. ECA, Washington ile Avrupa başkentleri arasında bir köprü görevi görüyor, yardımların sadece maddi transfer olarak değil, üretimi artıracak ve ticareti canlandıracak projeler şeklinde yönlendirilmesini sağlıyordu. Programa katılan 16 ülke, her yıl kendi ekonomik ihtiyaçlarını, üretim kapasitelerini ve yatırım önceliklerini detaylı raporlarla ECA'ya sunuyor, bu raporlar doğrultusunda yardım miktarları belirleniyordu. Yardımların en büyük payını savaşın en ağır darbelerini alan ülkeler aldı. İngiltere yaklaşık 3,3 milyar dolar, Fransa 2,3 milyar dolar, Batı Almanya 1,4 milyar dolar, İtalya 1,2 milyar dolar yardım gördü. Hollanda, Belçika, Yunanistan, Avusturya ve diğerleri daha düşük ama hayati önemde kaynaklar aldı. Toplamda, 1948 ile 1952 yılları arasında Marshall Planı kapsamında Avrupa'ya 13,2 milyar dolar aktarıldı ki bu miktar bugünün değeriyle yüzlerce milyar dolara eşdeğerdi. Ancak para tek başına gelmiyordu. Yardımların büyük bir bölümü tarım makineleri, sanayi ekipmanları, inşaat malzemeleri, yakıt, ilaç ve gıda olarak gönderiliyordu. Bu sayede, yıkılmış demiryolları yeniden inşa edildi, limanlar modernize edildi, fabrikalara yeni makineler kuruldu, tarlalar traktörlerle buluştu. Program aynı zamanda Avrupa ülkeleri arasında işbirliğini teşvik etti. Yardımların koordinasyonu için kurulan OEEC, Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü, daha sonra Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun ve nihayetinde Avrupa Birliği'nin temellerinden biri olacaktı. Yardımlar sadece ekonomiyi canlandırmakla kalmıyor, halkın günlük hayatına da doğrudan dokunuyordu. Karne sistemleri kaldırılmaya başlandı, mağazalarda raflar dolmaya başladı, işsizlik oranları düştü, konut inşaatları hızlandı. ABD açısından ise bu program, hem Batı Avrupa'nın komünist etkilere kapılarını kapatmasını sağlıyor hem de Amerikan ürünleri için devasa bir pazar yaratıyordu. Çünkü yardımların önemli bir kısmı ABD'de üretilmiş mal ve ekipmanlardan oluşuyordu. Böylece Marshall Planı, insani yardım ile stratejik çıkarın eşsiz bir birleşimi haline gelmişti.
Marshall Planı'nın uygulanmaya başlamasından sadece birkaç yıl sonra, Avrupa'nın ekonomik manzarasında gözle görülür bir değişim yaşanmaya başlamıştı. 1948'de hala molozlar arasında yaşam mücadelesi veren şehirler, 1952'ye gelindiğinde yeniden canlanmış, fabrika bacaları tütmeye başlamış, sokaklarda inşaat vincinin sesi savaşın yerini almıştı. Plan sayesinde Batı Avrupa ekonomileri ortalama olarak yıllık %15'lere varan büyüme oranları yakaladı, tarım üretimi savaş öncesi seviyelerin üzerine çıktı, sanayi üretimi iki katına ulaştı. İngiltere'de kömür ve çelik üretimi hızla arttı, Fransa'da modern otoyol ve demiryolu projeleri başladı, Batı Almanya'da Wirtschaftswunder, yani ekonomik mucize dönemi başladı. Ruhr bölgesindeki fabrikalar yeniden açıldı ve ülke kısa sürede Avrupa'nın üretim motoru haline geldi. İtalya'da tarım reformları ve sanayi yatırımları güney ile kuzey arasındaki farkı azaltmaya başladı, Hollanda'da Rotterdam Limanı yeniden Avrupa'nın ticaret kalbi oldu. Marshall yardımları, halkın gündelik hayatında da hissedilir değişiklikler yarattı, uzun ekmek kuyrukları kısaldı, karne sistemi kalktı, mağaza vitrinleri dolmaya başladı, maaşlar yükseldi. İşsizlik oranları düşerken, milyonlarca insan yeniden iş buldu, yeni evler, okullar, hastaneler inşa edildi. Ancak planın etkileri yalnızca ekonomik değildi. Batı Avrupa toplumlarında geleceğe dair umut, özgüven ve istikrar duygusu yeniden filizlendi. Bu, siyasete de yansıdı, komünist partilerin savaş sonrası yıllarda yükselen desteği, ekonomik toparlanmanın başlamasıyla birlikte düşüşe geçti. Özellikle Fransa ve İtalya'da bu etki belirgindi. Marshall Planı, aynı zamanda Batı Avrupa ülkeleri arasında ekonomik işbirliğini artırarak ortak pazara giden yolu açtı. OEEC'nin çalışmaları, ticaret engellerinin kaldırılmasına, ortak projelerin geliştirilmesine ve kaynakların daha verimli kullanılmasına zemin hazırladı. ABD açısından ise plan, Avrupa'da kendisine bağlı istikrarlı bir ekonomik alan yaratmakla kalmamış, NATO'nun kuruluşunu da kolaylaştırmış, Soğuk Savaş'ın ilk büyük stratejik hamlelerinden biri olarak Batı blokunu sağlamlaştırmıştı. 1952'de resmi olarak sona eren Marshall Planı, arkasında savaş yorgunu, yıkılmış bir kıta yerine modernleşmeye başlamış, sanayisi güçlenmiş, halkı daha refah içinde yaşayan bir Batı Avrupa bırakmıştı. Bu nedenle pek çok tarihçi onu, 20. yüzyılın en başarılı ekonomik yardım programı olarak tanımlar. Marshall Planı'nın ekonomik etkileri ne kadar derinse, siyasi sonuçları da bir o kadar belirleyiciydi. Çünkü bu program, Soğuk Savaş'ın ilk büyük cephelerinden birinin fiilen kurulmasına neden oldu. Başlangıçta ABD, yardımı tüm Avrupa'ya teklif etmişti, ancak Sovyetler Birliği, planı, ekonomik emperyalizm olarak tanımlayarak kesin bir dille reddetti ve Doğu Avrupa'daki uydu devletlerine de katılmamaları yönünde baskı yaptı. Bu tavır, Avrupa'nın iki ayrı ekonomik ve siyasi blok halinde şekillenmesinin hızlanmasına yol açtı.
Batı Avrupa ülkeleri Marshall yardımlarıyla ekonomik toparlanma sürecine girerken, Doğu Avrupa ülkeleri Moskova'nın kontrolünde, merkezi planlamaya dayalı COMECON, Karşılıklı Ekonomik Yardımlaşma Konseyi, sistemiyle kendi kapalı ekonomik alanlarını oluşturdular. Bu bölünme, yalnızca ekonomiyle sınırlı kalmadı, siyasi kurumlar, dış politika tercihleri ve güvenlik anlayışları da farklılaştı. Batı Avrupa ülkeleri, ABD ile artan ekonomik bağların getirdiği siyasi yakınlık sayesinde ortak güvenlik arayışına girdi ve bu süreç, 1949'da Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün, NATO, kuruluşuyla taçlandı. NATO'nun doğuşu, yalnızca Sovyet askeri tehdidine karşı bir savunma ittifakı değil, aynı zamanda Marshall Planı ile başlayan Batı blokunun kurumsallaşmasının bir parçasıydı. Marshall yardımlarıyla ayağa kalkan Batı Avrupa, askeri olarak da ABD'nin liderliğinde birleşti. Bu durum, Moskova'nın gözünde planın gerçek amacının yalnızca ekonomik yardım olmadığını doğrulayan bir kanıt olarak görüldü. Sovyetler, Batı Avrupa'da Amerikan kültürel etkisinin de arttığını iddia ediyor, plan sayesinde sinemadan gazetelere kadar birçok alanda ABD tarzı yaşam biçiminin yayıldığını öne sürüyordu. Gerçekten de dönemin gazetelerinde Amerikan makineleri, traktörleri, çelik ürünleri kadar Hollywood filmleri ve caz müziği de Marshall yardımlarının sembolleri haline gelmişti. Böylece Marshall Planı, savaş sonrası Avrupa'nın sadece ekonomik haritasını değil, aynı zamanda ideolojik sınırlarını da çizmiş oldu. Berlin Duvarı'ndan çok önce, kıtanın ortasında görünmez bir demir perde inşa edilmişti. Bugün, Marshall Planı yalnızca savaş sonrası Avrupa'nın yeniden inşasını sağlayan bir ekonomik yardım programı olarak değil, aynı zamanda modern uluslararası kalkınma politikalarının prototipi olarak anılıyor. Dünya Bankası'ndan Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na, bölgesel yardım fonlarından ikili ekonomik anlaşmalara kadar pek çok girişim, Marshall Planı'nın mantığını temel aldı. Ekonomik yardımın yalnızca para transferi değil, aynı zamanda altyapı yatırımı, üretim kapasitesinin artırılması ve siyasi istikrarın güçlendirilmesiyle birleştirilmesi. Bugün bile büyük çaplı ekonomik destek projeleri gündeme geldiğinde, medya ve politika çevreleri, yeni bir Marshall Planı ifadesini kullanıyor. Bu, planın hafızalardaki kalıcı gücünün bir göstergesi. Avrupa'da ise Marshall Planı, ABD ile kurulan uzun vadeli ilişkilerin başlangıcı, Avrupa bütünleşmesinin hızlanmasına yol açan bir dönüm noktası ve Soğuk Savaş boyunca Batı'nın ekonomik temel taşı olarak hatırlanıyor. Eleştiriler ne olursa olsun, planın sembolik anlamı güçlü, yıkımdan umuda, yokluktan yeniden inşaya giden bir hikaye. Aradan 70 yılı aşkın süre geçmesine rağmen, o dönemde gönderilen bu yardımlar, kıtada yaşayan milyonlarca insanın hayatını doğrudan etkilemiş, savaşın karanlık günlerinden çıkış yolunu aydınlatmıştı. Bugün, Marshall Planı'nın mirası sadece rakamlarla değil, değişen şehir manzaralarında, modernleşmiş altyapılarda ve ortak Avrupa kimliğinde yaşıyor.
Ve böylece, 2. Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın küllerinden yeniden doğuşunun en kritik parçalarından biri olan Marshall Planı'nın hikayesini bitirmiş olduk. Eğer bu anlatımı beğendiyseniz ve tarihin derinliklerinde böyle detaylı yolculuklar yapmaya devam etmemi isterseniz, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşleriniz ve sorularınız için yorumlar kısmında buluşalım, yeni bir tarih yolculuğunda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.